Medd-i muttasıl ve meddi munfasıl konularına geçiyoruz. Şimdi meddi muttasılın tanımına ve nasıl yapıldığına bakalım. Medd-i muttasıl harfi metten sonra, yani uzatma harfinden sonra sebebi metten hemze gelip ikisi aynı kelimede bulunursa meddi muttasıl olur. Harfi metten sonra sebebi metten hemze gelip ikisi aynı, burası çok önemli. İkisi aynı kelimede bulunursa meddi muttasıl olur. Şimdi örneklere bakalım. Ulaike. Buradaki tecvidimiz meddi muttasıl. Harfi metten sonra sebeb metten hemze gelmiş. Sebeb meddimiz hemze. İkisi aynı kelimede bulunduğundan meddi muttasıl diyoruz. Yuraune. Burada da yine aynı şekilde meddi muttasıl. Başka bir örnek. Câe. Şimdi de meddi munfasıla bakalım.
Meddi munfasıl harfi metten sonra sebebi metten hemze gelip ikisi ayrı kelimelerde bulunursa meddi munfasıl olur. Şimdi de meddi munfasılın örneklerine bakalım. Ted'ûnâ ileyhi. Burada yine sebebi meddimiz hemze. Hemze ile harf met ikisi de ayrı kelimelerde. Ted'ûne ayrı bir kelime, ileyhi ayrı bir kelime. Dolayısıyla burada meddi munfasıl yapıyoruz. Ted'ûne ileyhi. Başka bir örnek. Ya eyyuha. Burası da yine ya ayrı bir kelime, eyyuha ayrı bir kelime. Dolayısıyla meddi munfasıl. Son bir örnek daha yapalım. İnnemâ ilahukum. Yine ikisi de ayrı kelimelerde yer alıyor. Harfi met, sebebi met. Meddi muttasıl ile meddi munfasılın arasındaki fark, sebeb meddin birinde aynı kelimede yer alması, diğerinde ise ayrı kelimede yer almasıdır. Meddi muttasılda şuradan bakalım. Meddi muttasılda harfi metten sonra sebebi metten hemze gelip ikisi aynı kelimede yer almasıyla oluyor. Meddi munfasılda ise harfi metten sonra sebeb metten hemze gelip ikisi ayrı kelimelerde bulunuyor.
Bu iki tecvidin ayırt edilmesinde genel bir kural olmamakla beraber genelde şöyle bir yol izlenir. Bu işareti dört elif işareti olarak kabul ediyoruz. Bu işaretten sonra şu şekilde küçük hemze veya kırık hemze şeklinde gelirse hemze meddi muttasıl olarak kabul ediliyor. Bu genel bir kaide değil. Bunun altını çizelim. Yine dört eliften sonra, dört elif işaretinden sonra küçük hemzemiz gelmiş. Meddi muttasıl. Dört eliften sonra küçük hemze meddi muttasıl. Meddi munfasılda ise dört elif işaretinden sonra büyük hemze gelmiş. Buradan genelde ayırt ediliyor ama dediğim gibi genel bir kural değil bu. Yine dört eliften sonra büyük hemze. Dört eliften sonra büyük hemze. Meddi muttasılın uzatma hükmü en az iki elif. En az iki elif miktarı uzatılması vaciptir. Meddi munfasılda ise caiz, yani en az bir elif miktarı da yeterli.